Suriye Hükümet Yetkilisi Mesut Battal bugün yapmış olduğu açıklamayla Esad rejiminin düşüşünden bu yana yaklaşık yirmi bin Kürt ailenin Afrin'e geri döndüğünü, mülklerin iadesi ve tarım arazilerinin canlandırılmasıyla kentin yeniden ayağa kaldırılmaya çalışıldığını belirtti. Ve Mesut Battal sözlerinin devamında Raco ilçesinde yüz seksen ev ve yirmi bin zeytin ağacı, Şeran'da otuz ev ve dört bin zeytin ağacı, Mabata'da ise yirmi dokuz ev ve üç bin beş yüz zeytin ağacı sahiplerine iade edildi. Ayrıca bazı zeytinyağı fabrikaları yeniden açıldığı ifadelerini kullanıyor. Ve Battal, Suriyeli Kürtlerin yurtlarına dönüşünün hükümetin önceliklerinden biri olduğunu vurgulayarak Afrin'in uzun vadeli istikrarı yerinden edilenlerin dönüşüyle mümkün olacak diyor. Dün gece saatlerinde de Suriye'nin orta kesimindeki Humus'ta üç Hristiyan genç katledildi ve bu üç gencin katledilmesinin ardından halk kentte kendimizi güvende hissetmiyoruz diyerek bir protesto düzenledi ki zaman zaman Suriye'nin iç güvenlik güçleriyle halk karşı karşıya da geldi. Şimdi Humus'un İç Güvenlik Komutanı Tuğgeneral Murhaf el-Naasan yapmış olduğu açıklamada diyor ki Vadi el-Nassara bölgesindeki Annaz köyünde kimliği belirsiz kişilerce gerçekleştirilen bir silahlı saldırı olayı yaşanmış ve olayda üç genç hayatını kaybetmiştir. Toplumun güvenliğini ve istikrarını tehdit eden her türlü şiddeti kesinlikle reddettiğimizi yineliyoruz. Bu suç eyleminin amacının güvenliği sarsmak, korku yaymak ve Halk Meclisi seçim sürecini etkilemeye çalışmak olduğunu belirtiyoruz ve ilgili makamlar bölgeyi kontrol altına almak ve olayın gelişmelerini takip etmek üzere derhal gerekli önlemleri almaya başlamıştır dedi. Şimdi tabii bu açıklama da yetersiz kaldı. Özellikle Annas köyünde genellikle Hristiyanlar yaşıyor ve Hristiyanlar sabah saatlerine kadar ekranda gördüğünüz üzere protestolarını sürdürdü. Şimdi Süveyda'da da gece boyunca silah sesleri yükseldi. Hatta görüntüler de var. Onları da ekrana getireyim. Şimdi Suriye'deki yerel medyaya göre silahlı Dürzi gruplar Şam ordusunun dronlarına ateş açıp gece boyunca düşürmeye çalıştı deniliyor. Ve S D G de dün Tişrin Barajı'nda yaşanan çatışmalara ilişkin bugün bir açıklama yaptı ve yaşanan çatışmalarda Şam'a bağlı birliklerin Tişrin Barajı'na zarar verdiğini belirtti. Ancak dün Tişrin Barajı'nda yaşanan çatışmalara ilişkin henüz Şam hükümetinden herhangi bir açıklama gelmedi.
Ama Şam hükümetine bağlı birliklerin Tişrin Barajı çevresindeki hareketliliğiyle özellikle Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye Mahallesi çevresindeki hareketlenmeleri sürüyor. Şimdi bugün Halep, Eşrefiye ve Şeyh Maksud Mahalleleri Meclisi'nin eş başkanı Nuri Şeho, Rudaw T V'nin canlı yayınında Şam hükümetine bağlı silahlı grupların bir süredir iki Kürt mahallesinin istikrarını bozmaya çalıştığını ve bölge çevresine otuz askeri nokta kurduğunu açıklıyor. Tam otuz askeri noktanın yani bu süreçte e, diyor ki yani Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine Şam ordusu tarafından kuruldu. Yani bunu S D G'ye bağlı aslında bir isim açıklıyor. Ve sözlerinin devamında Nuri Şeho yaklaşık bir aydır Kürt mahallesindeki gerginlik arttı. Bu iki mahalleye karşı bir medya kampanyası başlatıldı ve son zamanlarda Kürt mahalleleri çevresinde askeri hareketlilik başladı. Birkaç askeri ve gözetleme noktası kurdular, güvenlik bariyerleri oluşturdular ve halka korku saldılar diyor. Ve silahlı grupları gerginlik çıkarmaya çalışmak ve savaş peşinde, savaş peşinde olmakla suçlayan Nuri Şeho sözlerinin devamında şunları söylüyor. Kürtlerin sivil mahalleleri etrafında bazı yasa dışı silahlı gruplar toplandı. Bir kısmı Savunma Bakanlığı'na bağlı, bir kısmı ise Hamzat, Emşat ve diğer bazı gruplar gibi Suriye savunma sistemi dışındaki silahlı gruplardır. Onlar daha çok gerginlik ve savaş çıkmasını istediler. yirmi beş ila otuz askeri nokta kurdular. Bunu özellikle belirtmeliyim diyor. Ve Nuri Şeho, Halep ve Rojava arasındaki yolun da tam bir haftadır kapalı olduğunu ve Rojava'ya ulaşım süresinin dört saatten on saate çıktığını belirtiyor. Ve bunu belirterek Deir Hafir yolu tamamen kapalı. Bir süredir ne bir araç ne de bir kişi e, girip çıkamıyor. Rojava'nın Cezire bölgesine gidiş geliş zorlaştı. Eskiden Cezire'ye ulaşmak dört saat sürerken şimdi sekiz ila on saat sürüyor. Grupların bu eylemleri Mart ve Nisan aylar, e, Nisan aylarındaki anlaşmalara tamamen aykırıdır diyor Nuri Şeho. Ve bu eylemler S D G ve özerk yönetim üzerinde baskı kurmak için oluşturulan bahanelerdir. Ancak bahaneleri temelsiz ve doğru değildir. Tek, tek amaçları S D G'nin Suriye ordusuna katılması için baskı yapmaktır. Onlar yirmi yıllık savaş ve fedakarlıktan sonra bizim koşulsuz teslim olmamızı istiyorlar diyor. Ve Halep'in Kürt mahalleleri çevresinde özerk yönetim iç güvenlik güçleri ile Suriye güvenlik güçleri arasında oluşturulan ortak kontrol noktalarına ilişkin hani şunları söylüyor.
Ortak noktalar şu ana kadar çalışıyor. Herhangi bir değişiklik olmadı. Şehir merkezine gidiş gelişler devam ediyor. Durumun çözümü için bir Nisan anlaşmasının yeniden aktive edilmesi gerekiyor diyor. Şimdi nereden bahsediyor? Ortak noktadan kastı şu: Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahalleleri Nisan ayında S D G ve Şam arasında yapılan anlaşmayla ortak kontrol edilecekti. Daha doğrusu Halep'teki e, yani meclis e, hem orayı kontrol edecekti hem de Şam hükümetine bağlı e, güvenlik güçleri kontrol edecekti. Şimdi bu ortak kontrol etmekte herhangi bir sorun yok diyor Nuri Şeyho. Ancak bu mahallenin etrafıyla Deir Hafir'e bağlı noktalarda askeri hareketlilik var diyor. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Hemen ekrana bir tane harita getireyim. Mesela bu Tişrin Barajı e, daire içerisine aldığım kırmızı nokta olarak da işaretlediğim, işaretlediğim Deir Hafir. İşte bu noktalar tamamen e, aslında tutulmuş durumda diyor ve bu noktaların, bu yolların kapatılması nedeniyle de diyor bizim dört saatlik yolumuz on saate çıkmış durumda. Şimdi sözlerinin devamı da var. Bu iki mahallenin nüfusuna değinerek ve mahalleleri küçük bir Suriye olarak nitelendiren Nuri Şeyho şöyle tamamlıyor sözlerini. Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerinde dört yüz binden fazla insan yaşıyor ve yönetimleri demokratiktir. Herkesin hak ve görevleri vardır. Küçük bir coğrafya olmasına rağmen tüm bileşenlerden insanlar burada yaşıyor ve burayı küçük bir Suriye olarak adlandırmak mümkün diyor. Milli Savunma Bakanlığı da bugün yapmış olduğu açıklamada S D G'nin Suriye hükümetine entegrasyonu ile ilgili hususların bakanlık tarafından takip edildiğini duyurdu. Ve İsrail'de bir kez daha Lübnan'a saldırdı. Daha doğrusu Lübnan Sağlık Bakanlığı bu sabah ülkenin güneyindeki Cermek Kardali yolu üzerinde bir araca İsrail İHA'sı tarafından düzenlenen saldırı sonucunda iki kişinin hayatını kaybettiğini ve bir kişinin de yaralandığını duyurdu. A B D ve S D G arasında da ortak tatbikatlar devam ediyor. Uluslararası koalisyon güçleri Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke kırsalında S D G ile yeni ortak askeri tatbikatlar gerçekleştirdi ve bugün bir kez daha uluslararası koalisyona ait askeri takviyeler Irak Velid sınır kapısından geçerek, El Velid sınır kapısından geçerek yine Haseke'deki üslere doğru hareket etti. Ayrıca A B D'nin Suriye'den çekilme kararını durdurduğu belirtildi. Al Monitor'un haberine göre A B D yönetimi istihbarat raporları doğrultusunda Suriye'den çekilmeyi şu an için durdurmuş durumda. Ki benzer bir haber dün Reuters'ta da vardı ki Reuters Washington'daki A B D'li yetkililerle konuştuk demişti.
Ve Esad'ın da zehirlendiği e, belirtildi bugün. Daha doğrusu iddia edildi. Şimdi Suriye'nin devrik e, lideri e, Beşar Esad'ın e, Rusya'ya hani e, sığındığını hepimiz biliyoruz. Rusya'da e, zehirlendiği ama sağlık durumunun stabil olduğu ifade edildi. Bu haberi de Suriye İnsan Hakları Gözlemevi duyurdu bugün. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da F otuz beş meseleleriyle ilgili bir açıklama yaptı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gazetecinin Trump ile görüşmesini hatırlatarak F otuz beş ile ilgili sorusu üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki biz onlara dedik ki parayı verdik, siz hala F otuz beşleri vermediniz. Bu kadar. Şimdi takibini yapıyoruz dedi. Ve Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin aslında çok çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. Dün biliyorsunuz ki Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, Ankara'nın itiraz etmemesi çok önemli. sekiz Ekim tarihini işaret ediyorum demişti. Şimdi bugün de M H P'den bir açıklama geldi. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, e, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin yapmış olduğu çarpıcı açıklamalarda C N N Türk'e konuşuyor ve diyor ki ben davayı bilmiyorum. Benim bildiğim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bizim doğrudan anayasamızla ilgili. Anayasamızın doksanıncı maddesi usulüne uygun alınmış uluslararası anlaşmalara uymak zorundadır der. Ve yani anayasa doksanıncı maddesi orada dururken elbette bazı şeyler yapmak gerekir diye düşünüyorum diyor M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız. Ve genel af olur mu sorusuna da Türkiye'de genel affın şartları yok. Genel af olmaz, ancak cezaların indirimiyle ilgili, infazların düzenlemesiyle ilgili, eşitliğiyle ilgili düzenlemeye de ihtiyaç var. Türkiye'de daha önce söyledik. Türkiye'de genel affın şartları yok. Genel af olmaz. Ancak cezaların indirimiyle ilgili, infazların düzenlemesiyle ilgili tekrar ifade etmeliyim ki e, yani bir ihtiyaç var diyor ve bu dönemde kesin adım atılması da gerekir diyor Fethi Yıldız yapmış olduğu açıklamada. M H P de aslında artık böyle her ne kadar daha açık bir duruş beklense de Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin anayasanın, yani Anayasa Mahkemesi'nin maddelerinde olan o e, yasaya vurgu yapıyor. E bu da şu demek aslında, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin hiç uzak olmadığı ihtimali ki meclis koalisyonunda da, özür dilerim, meclis komisyonunda da hani biliyorsunuz yeni çözüm süreciyle ilgili bir komisyon var ve bu komisyonda sivil toplum kuruluşlarıyla özellikle kamuoyu araştırmacıları da biz ne desek önce Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi, hani serbest bırakılmadı ki diyor halk demişti. Haliyle ibreler şu anda Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine dönmüş durumda. Tabii neler yaşanacak, neler olacak bunu da bize zaman gösterecek. Bizlere destek olmak için aşağıdaki butondan katıl üyesi olabilirsiniz. Ve ayrıca bizlere destek olmak için mutlaka beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve kanala abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilini tüm olarak işaretleyiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.